Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi birinci dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde iki esre işleyeceğiz. İki esre harfin altında normal esreden de bir tane olurken iki esrede iki tane geliyor. Kalın harflerde ın, ince harflerde in diye okutur. Hasedin, hasedin, ehadin, ehadin, ecelin, ecelin, lehebin, lehebin, ecrin, ecrin, yevmin, yevmin, raybin, raybin, beytin, beytin, nürin, nürin, cü'in, cü'in, hurin, hurin, kulubin, kulubin, dinin, dinin, elimin, elimin, şedidin, şedidin, beşirin, beşirin, narin, narin, hadin, hadin, adin, adin, nasin, nasin, ilmin, ilmin, mesedin, mesedin, sayyibin, sayyibin, meyyitin, meyyitin, cennetin, cennetin, zulümatin, zulümatin, semeratin, semeratin, suratin, suratin.